Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte REDBALL oynayacağız. Red Ball'da e, bütün bölümleri bitireceğiz. Şu an Red Ball'a giriyoruz arkadaşlar ve ekran açılıyor, yükleniyor diyor ve topumuzu değiştirelim isterseniz. Hangi topu seçelim? Bunu seçelim. Şöyle girelim. Hop.
En son nerede kalmıştık?
Ee, burada kalmıştık. Karanlık fabrika.
Hayır hayır. Şunları e, yeşil tepeleri yaptık. Ormanın derinlikleri. Yeşil tepelerin sonuncusunu yapmıştık herhalde.
Şunlar yıldız tam olmamış baba. Yıldızlar.
Evet.
Yapalım mı istersen bu videoda?
Şimdi bak şey yapalım. Sen buralarını yaptın ama bizim buraları yeniden yapmamız lazım. Şuraları. Çünkü en son burada kalmıştık.
Ama
Arkadaşların da görsün nasıl oynadığını.
şunları yapalım mı önce?
Onları da yapalım. Fark etmez. Tamam.
Önce şunu
Önce sen canını şey yapmayı öğret.
beş yapacağız arkadaşlar şimdi. Çıkalım. Taktik yapıyoruz arkadaşlar. Hop, saate giriyorsunuz.
Tut sen tableti. Heh. Kendin güzel gözük.
Arkadaşlar şimdi tarih saati yapıyoruz. Şuradan saat ayarla diyoruz. Saat on altı. Ben onu şimdi yirmi üç yapabiliyorum. Çünkü saat bu. Basıyorum ve REDBALL canı beş. Tom da geldi aslında arkadaşlar. <laughs> Yine girdim.
Aha. Öyle değil. Şöyle yapalım. Şimdi bakalım. Heh. Oyuna basmış mıydın?
Evet. Aslında basmıştım.
Bir daha deneyek.
Deneyelim.
Ha, geliyormuş.
Ay, Brawl Stars'a girmişiz.
Brawl Stars'ı niye açtın ki?
E, kendi geldi.
Sil. Red Ball aç.
Red Ball'a.
Hı. Al bakayım. Şu köşeye mi atalım öyle?
Evet.
Tamam.
Şimdi sesini açalım.
Aç sesini abi. Evet de. Ha, tamam.
Tamam.
Tamam açıldı. Full'de şu an. Açık açık şu an.
Şimdi arkadaşlar tam karanlık fabrikada.
Ama buralarda ses gelmesi lazımdı ya.
Aa, ben sesi kapatmışım.
Tamam, bir kere basman lazım. Çok basma. Ayarlara gir.
Sesi niye kapattın ki? Açık. İkisi de açık.
He, ben anladım.
O da açık.
Hepsi açık. Niye?
Evet.
Tekrar girmemiz lazım herhalde.
O zaman öyle yapalım. Kapatalım. Bekle. Sen bir şey basma. REDBALL. Bekle. Kendini kenara al. Yok.
Yine.
Tamam neyse devam et.
Tamam, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar buna girelim.
Bak böyle kendin gözükmen lazım. Ona dikkat et.
Şimdi basalım düğmeye.
Ha, nasıl geçeceğin, nasıl geçeceğini de anlat. Nasıl oynadığını da anlat. Bak kendin gözükmüyorsun.
Arkadaşlar otuz sekizdeyiz.
Bak kendin gözükmüyorsun. Heh. Bir gözükmüyor.
Hemen şöyle arkadaşlar hop gidiyor. Ay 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 düşecek gideyim.
Hayır.
Aa, aa.
Aferin.
Hoppa. Oradan oraya zıplayınca nasıl oluyor ama? Eh, düştüm.
Hayır. Kendin gözükmüyorsun oğlum.
Baba sen buraya yapsana, bu çok zor.
Hadi bakayım.
Baksana çok havaya geliyor elektrik.
Hı hı. Hı hı. Hı. Ay, yandığımız yere bak. Bir daha deneyelim.
Arkadaşlar
Bir daha deneyelim. Hayır, ezdi bizi ya.
sen biraz dikkatli oynaman lazım hemen. Beynimi çalıştırarak.
Hoppa.
Ay. Eve eve Taksim, Taksim dayı.
Taksim geçti.
Taksim derken aya geçiyoruz.
Bitmedi mi? Tam niye basıyorsun? Niye basıyorsun?
Ha, dur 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 basacağım. Aya geçtik.
Aha aya geçtik. Hadi hayır. Yuhuu. <laughs> Sen kendini göster.
Oy, şimdi aya giriyoruz.
Kendini göster.
Aya kar oldu.
Konuş sen.
Kızdı kızdı.
Konuş kendini anlat.
Arkadaşlar kızdı. Şimdi aya geçiyoruz.
Bir dakika, bir dakika başlama, bir dakika dur. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor, tamam. Devam et.
Tamam. Arkadaşlar şimdi
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yine beklemen lazım. Bir dakika beklemen lazım. Şunu şuraya alalım, ne olur ne olmaz. Kaydı durdurursun sen şimdi. Konuş, konuşarak oynaman lazım oğlum.
arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar, arkadaşlar değil.
hmm.
Normal konuşman lazım.
Arkadaşlar hop.
Talha, hem gözükmüyorsun hem konuşmuyorsun oğlum.
Arkadaşlar şimdi şuradan buraya atlıyoruz.
Hı. Hı.
Buradan düşüyoruz arkadaşlar.
Sen top gibi olacak. Top gibi konuş. <laughs>
Baba benim.
Sen basketbol topusun, konuş. Geçeceğim, atlayacağım.
Hop.
Öyle yapman lazım.
Hop arkadaşlar. Oy. Haydi Allah. Girdik. kırk yediye geçtik.
Oğlum gözük gözük.
Arkadaşlar kırk yediye geçtik. Şimdi geçiyorum. Oh. Burada çok yıldız var baba.
Allah Allah.
Hop arkadaşlar. He, şuradan geçelim.
Hmm.
Şuradan da. Hop hop. Burada çok elektrik var. Oy. Nasıl yapıyorum ama? Sen elektriki geçsene. Kardeşim şunu ne yaptın?
Böyle oğlum böyle. Bak böyle oynamaya alış. Gözükmüyorsun. Böyle oynaman lazım.
Hop.
Hiç kendine bakmıyorsun hiç.
Oy. Hop.
Arada bir kendine de bak. Gözüküyor mu gözükmüyor mu?
Hop hop. Şuradan şuraya gideyim. Ha şuradan şuraya. Şimdi buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Şimdi diye atlıyoruz arkadaşlar. Ee, hop.
Aşağıda kendine bak.
Hop. Ha, buradan giremiyoruz. Ah. Arkadaşlar şimdi buraya
Sadece Enes Avcı gibi konuşman lazım.
şuradan şuraya, şuradan şuraya.
Öyle değil.
Hop. Şimdi arkadaşlar düş zamanı. Hop kırk sekiz. ellide mi bitiyor bilmiyorum. Aha gelmedi. Gelsin.
Hı. Hı.
Şimdi gelsinler.
Kendine bak. Aa, kaç kaç kaç.
Kaçalım. Ben şu karayı öldüreyim. Ama öldüremiyorum arkadaşlar. Gelsin.
Neredesin Talha? Duvarda mısın?
<laughs>
<laughs> Bitti. Şey yap. Can doldu.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Gel gel. Bak bak ortaya ortaya ortaya. Ona değil. Ona değil oğlum, ona değil. Lan ona değil.
Şimdi
Saate gir.
çok arkadaşlar.
Konuşman lazım, konuşman. Arkadaşlar, arkadaşlar, hep arkadaşlar.
<laughs>
Ne ne? Dinliyorlar arkadaşlar, dinliyorlar. Ee? Heh.
Ee, ondan sonra iptal diyoruz. Ondan sonra zaten <laughs>
Bak yine aynı yere gidiyor.
Tom kahramana bir şey gelmişti. Şunu şimdi.
Tamam tamam tamam. İki tane geçsen yetiyor.
Yok.
Lan aynı yere geleceksin. Aynı yere geleceksin. İki tane geçsen yeter. Ortaya buradaydı REDBALL.
Şimdi buraya gelelim.
Şimdi burada arkadaşlar.
<laughs>
Hadi.
Başlayalım. Ee, şuraya bakalım.
Dolmamış. Canların dolmamış canlara.
He.
Oğlum buna bassan ortada kalsın. Sonra gir. Sana dedim ki o kadar saat ileri gitmene gerek yok. iki üç tane gitsen yetiyor. Hmm, bir kere basmıyor arkadaş. Konuşma tamam, böyle bekleyelim. Bak nereye gidiyor, bak bak bak. La oğlum. Oğlum. Gördün.
Tüm canlar.
Ya tam canlar bir dolar. Şamiloviç. Gördün mü? Tık tık. Hadi bakayım.
Şimdi kırk sekize gidelim.
Anlat, konuş. Sen YouTuber'sın, YouTuber. Hadi bakayım.
Gelmedi. <laughs>
Oyun sesi niye yok ya Talha?
Şuradan şuraya gidelim. Gerçekten niye bunun sesi yok? Ama açık oyunun sesi.
Açık gözüküyor. Onu da al.
Hop. Dayı, emi, seni öldürürüm. kırk dokuza gidiyorum.
Devam, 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 devam. Uç, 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 uç. Hadi oradan oraya. Oo.
Oo, pekşat.
Bekleyecektin. Onun oraya geçmesini bekleyecektin. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Acı... Lan ne yapıyor?
<laughs> Az bir kere de sen oynayın.
<laughs> Çılgınlıklar yaptım. Evet arkadaşlar. <laughs>
Sen gözükmüyorsun.
Ah, kendime bakacağım diye gittim. Hoppa. Şimdi. Oo. Aa. <laughs>
<laughs>
Bir daha. Cam bitti.
Ucunda kal. Şimdi sen yap. Hep de ben yapıyorum canlarını.
Yani bir kere de ben yapayım değil mi?
Evet, hep de ben yapıyorum.
Hmm.
Saat.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Saat kaç? yirmi iki.
Devam edelim. yirmi iki mi?
Evet.
Ne kadar sürede doluyordu? O saat tipi değil.
He, yirmi dört yapacaksın.
Tarih saat.
<laughs> Bir yapacaksın sesini. <laughs>
Otomatik değil ya. Şunu. on yedi yapsak.
Girmedi.
Olmadı. Saat ayarla.
Abigail gelmedi Abigail.
Yine gelmedi.
yirmi üç yap, yirmi üç.
Niye gelmiyor?
Ben biliyorum bir kere. Ana iptal. Şimdi şuraya.
Bir dakika lan, bir dakika. Tarihi değiştir desek ne olur? Olmuş mudur? Olsa gelir miydi yukarıya?
Evet gelirdi. Dıt dıt olurdu.
Bir dakika. Ay, ay, dünyada, dünyada. Kamera dondu. Başkan.
Halıyı göstereyim ama.
Şöyle yapalım.
Sen gözükmüyorsun.
Tamam, niye donmuyor ya? Ben anlamadım ha. Oynayacağız, oynayacağız. Öyle bir şansı yok.
Şşş, şşş. Dayı.
Bir dakika, saat ayarla. Getir.
Aha oldu.
Aa,
Bak ne diyor? Be, mi?
Lan bırak okumayı şimdi. Bilecek.
kırk iki.
Allah ya. Öyle yapma.
Tamam.
Şımarmadan video çek.
Şımarmadan video çekelim.
Hı. Sen burayı ben mi yapacağım?
Evet sen.
Evet, deneyelim dur.
Ne oluyor ya?
Lütfen aç. Ay bölümü kırk sekizdeyiz.
Evet.
Oo, başa geldi bu.
Ay, evet.
Niye başa geldi ki?
Zıpla.
Zıpladım.
<laughs>
<laughs>
Oraya.
Oraya o.
<laughs>
Evet. Ben küçük bir basket topuyum, topuyum. <laughs> Buradan böyle geçerim, yukarıya zıplarım. Şimdi koşarım ve hızlanırım. Bayrağı geçmemem gerekiyor. La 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 la. Gel bakayım, araba geldi. Vun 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 vun. Oy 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 oy. Vun. Aha aha aha. Abi yapıyorsun bu işi ya. Harbi söylüyorum. Dur. Dur yolcu.
Ay.
Ay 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 ay.
Ay.
Bir daha deneyecek. Atlayacağız. Durmamız lazım. Koşacağız, duracağız, zıplayacağız.
Evet.
Aha. Lan internet. Uy. Uuu, ucunda kaldı. Tamam.
Ah, ay.
<laughs> <laughs> Dur şimdi. Şöyle şöyle.
Haydi Allah diye atlayalım.
Haydır Allah. Yapıyorum bu işi.
<laughs> Aferin.
Sana vereyim mi?
Hayır hayır hayır, bu elektrikli elektrikli bu.
Ha, ne oldu? Az yanıma yaklaş.
kırk dokuz.
Yanıma yaklaş diyorum, geri gidiyorsun. Yanıma yaklaş oğlum. Gel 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 gel.
Tamam. Tamam.
Gel. Gel.
Geldin.
Çekinme, korkma, gel.
<laughs> Ee, burada yıldızlar var.
Bekle.
Onun üstüne elektrikle mi?
Alırız dayı, merak etme. O bir gitsin.
<laughs>
Al sana bombe. Bak onların gitmesinin bir yolu vardı şurada. Elektriği keseceğiz.
Aa!
Şuradan elektriği kesmemiz lazım. Evet. Sonra.
Aa, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey hemen.
Açılmıyor değil mi sonra?
Yok hocam.
Ulan bir de elektrikler geliyormuş. Bzzz. Şöyle yapalım. Şuradan şu arkadaşı alalım.
Hop hop.
Şöyle devam edelim.
Gelmedi gelmedi. E- elektriki kestin.
Dur. Hoppa. Durmamız lazım burada.
Ayda elektriki kesiyormuşuz değil mi baba?
Hmm, oyun işte.
Ay.
Burada ne yapacağız? Şu arkadaşı da alalım.
Ama toplarla oynuyoruz. Arkadaşa bekleyelim mi?
Anam anam anam. Anam anam anam.
<laughs> Ucunda kaldım.
<laughs> Durduramadık arkadaşı. Ya biz topu niye değiştirmiyoruz? Çok çirkin bir topu ya.
Ben seçtim. <laughs> Arkadaşım.
Hayır. Arkadaşım dursana.
Arkadaşım çok hızlı gitme arkadaşım. Arkadaşım zaten düştü arkadaşım.
Hayır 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 hayır.
Hop.
Hop hoş geldi.
Şunu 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 vur.
Elini çek, sen basıyorsun.
Bum. Şu elektriki keseceksin.
Buradan aşağı ineceğiz. Kestim.
Aha gel.
Anam anam.
<laughs>
Ay oradan karşıya mı atlamamız lazım? He?
Evet.
Oradan karşıya atlayacaktık arkadaş.
Evet.
Şöyle kestik.
Elektriki kes.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Yes be.
Aferin.
Oldu be. Ne oluyor burada biliyor musun?
elli.
Uçarak gidiyoruz bak. Bunu yapmak zaten en zoru bu. Ana! Sen o kadar yanmadan git git git. Sonra çöpe düş.
<laughs>
Şansa bak.
Ay, e, o şeye gireceksin.
Sarının içine girecektim ama hiç yanmadan gittim.
Evet. Ama sen yana gidiyorsun. Yana git.
Ama ne yapayım? Elektrik çarpmasın diye.
Düz gideceksin. Düz gidersen
Sana vereceğim şimdi, göreceğiz bakalım. Sana vereceğiz şimdi.
ben yaparım ki.
Hmm, göreceğiz şimdi.
Ben yaparsam sen bana ne dersin?
Oğlum kablo nereye gitti?
Ben yaparsam sen ne, ne dersin?
Tebrikler derim.
Yaparım.
Hadi bakalım. Fullendi mi?
Kaç tane şey gelmiş ha?
Bir dakika, fullendi mi?
Fullendi. Bak orada.
Şu sil.
Red Bull.
Kaydımız devam ediyor mu? Oo, on sekiz dakika, çok güzel. Şimdi sil.
Şimdi ben yaparım.
Aç. Sıra sende. Hadi bakalım, göreceğiz.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bir dakika. Bir dakika, baş, beş, baş, beş, beş. Şunu aktifleştirelim bir.
Hoppa. Devam. Sıra sende Kamiloviç, hadi bakalım. Bravo sana, bravo. Aa, devam devam.
Ah.
Kullan kullan. Dene hepsini. Hadi sağ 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 sol sol sol.
Ay az
Lan yap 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 ya. Allah Allah, bana ne veriyorsun? Yaparsın hadi. Hadi. Az daha sağa gitmem lazım sadece. Hadi Talha.
Ama bu çok zor ya.
Lan Talha be.
Bir canım kaldı.
Dur.
Sana bir canımı hile.
Sana bir canım kaldı, verirsem rahatlar mısın? Geçemedik. Bir kere de reklam izleyelim.
Şimdi izle niye demiyor?
Demiyor işte.
Şimdi izle demiyor.
Demiyor işte. yirmi dakika.
De canı beş.
yirmi dakika diyor. yirmi dakika bir şarj. Bir can. Evet şimdi buradan.
Bir can versen, bir can versen. Orada yaşarım, orada ölürüm.
Hı.
<laughs> Evgi.
İyi. Hello, how can I get a taxi?
Evgi.
Taxi?
Evgi.
Taksim.
Taksim.
Şöyle yapsak.
Gelmedi.
Yemedi. Yedi. Yedi yedi.
Ama gel.
Bu sefer yedi.
Neyi yedi?
Abi hileyi bulduk ya.
Neyi yedi baba?
Şeyi, hileyi yedi.
Red Bull.
<laughs> Bu sefer yedi.
Yarın da video çekelim mi?
Ee,
Yarın zaten.
Red Ball. Çekeriz. Akşam yine çekeriz. Ben başlayayım bu sefer.
Akşam çekelim mi?
Çekeriz. Bu akşam değil, yarın akşam. Oy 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 oy.
Ama yıldızları almadın.
Ama ne yıldız artık ama ya. Bu saatten sonra yıldızı mı düşüneceksin? Nereye gitti o arkadaş?
Oha.
Anam.
O elektrik çarpıyor.
Electric Man. Gel bakayım.
Herhalde elektriki keseceğiz.
Bu adama ne yapmamız lazım bizim ya?
Vurma vurma.
Ana!
Bak elektrik çarpıttırıyor.
<laughs> Görür o. Ben şimdi onun kafasına elektrik atarım. Kız bakayım. Cız. Gel bakayım. Al seni.
<laughs> Nasıl, nasıl yaptın ama?
<laughs> Esenler çocuğuyuz biz Talha baba.
Ama sen o elektrikli kare.
Ay. Elektrikli kare olsun. Öldürürüm ki.
Baba baksana, dünya kare, görüyor musun ayın karesi?
Onlar yaptılar. Kötüler yaptı.
Pis.
Gel bakayım buraya.
Mikrop.
Baba. Heh. Gel gel. Al sana. Ne oldu? Elektriği bitti arkadaşım. Ha bu süreli.
Evet bu süreli.
Buradan buraya mı? Oradan. Çabuk arkadaşım.
Ay, iki tane kaldı. Neyse.
Hayır hayır girme girme girme.
Ne yapabilirim? Onu alamam ki.
Yıldızları alırsın sen.
Alamam. Nerede?
Alırsın.
Öleyim mi?
Alırsın. Ölürsün.
Boş ver. Bölüm geçelim.
Tamam gir tamam.
Bölüm geçelim. Yanıma gel, yanıma yanıma.
elli iki.
Hı.
Dosyaları sildi.
Arkadaş ne dosyası ya? Biz şimdi <coughs> kaçıncı bölüm yaptık?
elli iki.
Hmm.
Video mu kapatacağız babaya?
Videoyu kapatacağız. Doldu çünkü. Evet arkadaşlar, Talha'nın arkadaşları, YouTube arkadaşları.
Şimdi <laughs>
Videomuz bu kadardı.
e, like atıp abone olmayı, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Game.
Bay bay.
Bay bay.